Merhaba arkadaşlar. Efendim Darıca sahilinde muhteşem bir deniz manzarası var. Şöyle bir hava almaya geldik 5 dakika. Dedim ki aklımdaki mevzuyu şimdi burada görsele çevireyim. Ne kadar güzel değil mi? Güzelliğe söylenecek bir laf yok değil mi? Dünyanın, evrenin çirkin bir yanını görebilen varsa bir yere yazsın. Bence toplamda tek bir resim olarak, tek bir harf ya da rakam olarak ifade edildiğinde evren çok güzel. İçindeki her şey de çok güzel. Biz bunun içinde yaşayan canlılar olarak iletişim esnasında birbirimizle bazen şu cümlelerle haberleşiyoruz ya da çatışıyoruz. Suçlama oluyor içinde, suçlama. Birbirimizi bir şeyden suçluyoruz. Sen şöylesin, sen böylesin. Peki bunu neye dayanarak yapıyoruz? Suçlama ihtiyacını niye hissediyoruz? Bazen bundan kendimiz de rahatsızlık duyuyoruz çünkü çatışma başlatıyoruz. İnsanları suçlamak bize ne kazandırır? Şimdi iyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz? Başka bir tartışmanın konusu olsun. O benim mevzum değil bugün. Bugün ben bunu niye yaptığımızı analiz etmek istiyorum. Genellikle suçlamanın tabanında tespit edilmiş bir yargı, o yargıya kaynak yani karine olarak da kendi içimizde vardığımız bir takım sonuçlar, çıkarsamalar, efendime söyleyeyim, tespitler vardır. Şimdi bir şey bizi rahatsız eder. İçeride onu dengelemek için bir savaş içinde olur. Ve bu aslında bizim kendi sıkıntımız, kendi çatışmamız, kendi yargımızdır. Dışarıdan buna benzeyen bir şey gördüğümüzde terazinin dengesi biraz bozulduğunda, içimizdeki denge bundan rahatsız olduğunda hemen karşımızdakine sen şöylesin, sen böylesin demeye başlarız. Neden? İçerideki teraziyi tekrar dengeye getirebilmek için. Birini bir şeyle suçluyorsanız iyi bakın kendinize ve birkaç gün düşünün. Acaba o sizde var mı? Çünkü sizde olmayan hiçbir şeyden dolayı kimseyi suçlayamazsınız. Hatalı bulabilirsiniz. Hoşunuza gitmeyebilir ama suçlamazsınız. Kavga ve çatışmaya çevirmezsiniz. Eğer bu oluşuyorsa iyi bilin ki bu sizin de kendi içinizde mücadele verdiğiniz ve dengede tutmaya çalıştığınız bir arızadır. İnsanlarla ikili mücadeleye girdiğinizde şu çok faydalı cümleyi hatırlayın. Haklı mı olmak istiyorum, özgür mü olmak istiyorum? Haklı çıkmak için uğraştığınız ve haklı çıktığınız zaman diktiğiniz zafer bayrağının dibinde bekçi olarak kalır ve özgürlüğünüzü kaybedersiniz. Dolayısıyla bir konuda tartışmada veya bir ikili mücadelede haklı çıkmanın peşinde olmasanız iyi edersiniz. Özgürlüğünüzden olursunuz. Hani benimkisi hatırlatma. Dilerseniz haklı çıkmakta tabii ki serbestsiniz. Bu denize bir bakın. Denizin bunca sonsuzluğu ki burası küçücük bir körfez, bunca ferahlatıcı enginliği ve derinliği içerisinde kimse haklı değil. Herkes eşit ve denizin seviyesi her yerde aynı ve hiç kimse kafayı kaldırıp diğer tarafa sen biraz daha kirlisin, oksijenlisin, daha fazla balık var, daha az balık var diye bir parçası diğer parçasıyla kavga etmiyor. Böyle misal mi olur hocam demeyin. Deniz insana neden dinginlik veriyor zannediyorsunuz? Neden onun yanına koşuyoruz? Yargısız bir alıp kabul etmesi olduğu için, içinde bulundurduğu Oksijen ve hidrojenin sizi elektronik olarak dengelediği için ve her yerinin eşit ve homojen olduğu için hoşunuza gidiyor olabilir mi? Birbirimize hata ve kusur bulmaya çalışmayalım. Ve birbirimizi sakın ha suçlamayalım. Şunu unutmayalım ki suçladığımız her şeyin bir nüshası da bizde var. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Engin bir deniz ferahlığında bir gün diliyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.